Arkadaşlar merhaba. Kütahya Şeker'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi stabil. Net işletme sermayesinde şu an için sıkıntı yok. Net de borçlu değil. Çeyreklikte 123 milyon nakit artarak 174 milyon artıya dönüşmüş arkadaşlar. Nakit akışında şu an için sorun yok. Çeyreklikte rutin dışına çıkan bir yatırım da yok arkadaşlar. Stoklar da çeyreklikte %35.09 oranında azalmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etkinliklerde bir problem yok. Onu söyleyeyim. Sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Bakalım faaliyetlerden ne yapmış. Arkadaşlar her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyoruz. Bir de kendisiyle aynı dönem olan bir önceki çeyreğe bakıp ne gibi gelişmeler göstermiş çeyrek çeyrek onlara bakacağız. Bir kıyas yapacağız arkadaşlar. Yön hangi doğru gidiyor, fotoğraf hangi yöne doğru gidiyor ona bakacağız arkadaşlar. Geçen sene bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre hasılat artmamış arkadaşlar. Şimdi ne olmuş arkadaşlar? Bir önceki çeyrek 66,1 oranında azalmıştı. Şu anda da 4.7 oranında azalmış. Bir önceki çeyrekte 12.70'miş arkadaşlar. Bu da ne yapmış? Geçen sene göre iyi olmuş. Bir öncekine göre de iyi olmuş. Yani her iki çeyrekten de olumlu bir gelişme göstermiş. Çünkü eksi 4.70, eksi 66'dan da eksi 12'den de daha büyük bir rakam arkadaşlar. Gelelim şeye arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Bu geçen sene %26'ymış. 26.97, 27. Şu anda 24'müş. Bir önceki çeyrek 22'ymiş. Dolayısıyla geçen senekinden hafif olumsuz ama bir önceki çeyrekten de olumlu olmuş arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar net kar elde etmiş? Bu geçen sene 55.98'miş. Şu anda 41.07'ye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 19.48'miş. Dolayısıyla bu arkadaşlar geçen sene göre hafif gerilemiş ama bir önceki çeyreğe göre bayağı ciddi oranda artmış. Gelelim öz kaynakları arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar satış yapıyormuş? Geçen sene bu 8.23'müş. Şu anda 15.36'ya yükselmiş. Bir önceki çeyrekte 16'ymış. Dolayısıyla geçen senekinden gayet başarılı, bir önceki çeyrekten de hafif geride kalmış arkadaşlar. Çok da değil.
Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu 2.22'ymiş. Şu anda 3.78. Bir önceki çeyrek 3.71'miş. Dolayısıyla geçen senekinden iyi. Bir önceki çeyrekten de iyi ama çok da değil. Hafif biraz iyi olmuş. Net kar kısmına bakalım. Geçen sene bu her 100 liralık öz kaynaklarıyla 4.61 net kar üretirken şu anda 6.31 üretmiş. Bir önceki çeyrekte 3.24'müş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen sene bu 4.61'miş. Şu anda 6.26. Bir önceki çeyrek 3.24'müş. Bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş. Yani arkadaşlar anlayacağınız çeyreklik olarak baktığımızda olumlu gelişmeler mevcut. Zaten arkadaşlar etkinlikler iyiydi. Üstüne bir de faaliyetlerde de bir artış var arkadaşlar. Az da olsa. Bu da güzel arkadaşlar. Gelelim yıllık büyümeye. 2022'ye 9'da arkadaşlar yıllık olarak %35 büyümüş. Sonra 22'ye 12 yıl sonuna geldiğimizde %118'de zirve yapmış arkadaşlar. Sonra hafif biraz gevşemiş birinci çeyrekte 107.65'e ama oradan tekrar 110'lu seviyelere çıkmış. Demek ki işler kötüye gitmiyor. Çeyreklik olarak zaten iyiydi. Yıllık olarak da kötüye gitmiyor. Evet arkadaşlar. Telefon geldi, kusura bakmayın, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bizim baz aldığımız bir nokta var. Oradan bu yana gördüğü en dip noktası 25.44'müş. Oradan bu yana öz kaynaklar %182 giderken fiyat da %183 gitmiş. Tabi bu fiyatın doğru olup olmadığı tartışma konusu arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani o çünkü o tarihte yoktu sanırsam Kütahya Şeker 21.12'de öyle tahmin ediyorum. Halka açıklık oranı %30. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 1.06. Şu anda 2.09'da yaklaşık 2 katı diyelim. Yabancı paranın etkisi de 0.02'ymiş, yani eksi de değilmiş, onu söyleyeyim. Zirvesi 86.40'mış. Zirveye uzaklık şu anda %17 arkadaşlar. %17 sonra zirvesine ulaşacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu defter değerimiz yani 35.12'miz %110 büyümeyle ne kadar sürede fiyata erişir? O da 0.99, yani 12 ay sonra, yani bir yıl sonra arkadaşlar bu 75.12 böyle devam ederse koşullar ne olacak? 73.35 olacak arkadaşlar. Bu da büyük bir başarı. Peki bir de getiri kıyaslaması yapalım arkadaşlar. Defter değerimiz 35 liraydı. Bu 35 lirayı %110.91 oranında çoğaltırsak seneye bu zamanlar bize 38 lira 96 kuruş Öz kaynaktan dolayı bir kazancımız olacak. Peki bu fiyatımız ne? 73,40. Bunu faize yatırsak 29 lira, enflasyon herhangi bir durum varlık alırsak da 28 lira kazancımız olacak arkadaşlar. Yine 29 lira kazancımız olacak. Şimdi ne olmuş oluyor arkadaşlar? Birincisi bilançoda olumlu gelişmeler vardı. İkincisi yıllık bilançolar bozulmamıştı. Üçüncüsü alternatif getiri yenmiş. Yani hem faizi hem de enflasyonu üstünde aşağı yukarı %20 üstünde bir getiri sağlamış. Şimdi elbette biz daha fazla olmasını isterdik, yani %30, %40 isterdik ama bunu yapmak da bu zamanda hiçbir şirkete nasip olmamış. Ender şirketlerden birisi. Yani faizi ve enflasyonu yenen ender şirketlerin birisi. Peki ne diyoruz biz? Al mı diyoruz? Hayır. Biz fiyatla ilgilenmiyoruz. Al da demiyoruz, sat da demiyoruz. Parası olan birisi bunu 73 liradan 73 bin liraya da götürebilir. Tekrar geri 20 lira 30 lira seviyesine de getirebilir. Bizim bunu bilmemiz mümkün değil. Biz bununla da ilgilenmiyoruz. Bunu alıp satanlar vardır. Zaten onlara da trader deniyor. Ama biz yatırımcı olarak, biz yatırımcılara hitap ediyoruz. Yatırımcı olarak sen bu şirkette pozisyonun varsa abi bu büyümeyle enflasyonu ve faizi yenmiş. Ne yapacaksın ki yani? Başka çaren mi var? Yok, enflasyonu ve faizi yenin. Her şey, her yatırım aracı iyi bir yatırım aracıdır. Dolayısıyla burada pozisyonun varsa bir sonraki bilançoya kadar bekleyip görelim bakalım iyiye mi gidiyor kötüye mi? Kötüye gidiyorsa satarsın, iyiye gidiyorsa zaten elde tutarsın, devam edersin. Ha ben çok ucuzdan aldım, ne yapayım? Ya bunu sen bilirsin abi. Onu da kazancını biz nereden alıp nereden satacağını sana söyleyemeyiz. Bunu da senin bileceğin iş. Arkadaşlar burada bir emek harcıyorum. Yani gerçekten ciddi bir emek harcıyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olup ve bildirimleri açarsanız inanın bu sizin lehinize olur. Yani bu bilançolardan erkenden haberiniz olur. Değişik bir bakış açısıyla bakan bir adamım ben, yani biliyorsunuz. Kafanızı kurcalayan bir şey olur, gidip bakarsınız, siz de bakarsınız ya ne olmuş ne olmamış diye. Değil mi? Eğer pozisyon açacaksanız ya da pozisyon kapatacaksanız değil mi? Bu bilgiler size yardımcı olur. Gidip araştırırsınız, ona göre ne yapacağınıza karar verirsiniz. Benim dediğimle yapmayın zaten. Siz karar sürecinde buradan etkilenip araştırıp ona göre yaparsınız. Arkadaşlar bir de şöyle eleştiriler geliyor. Ya hep kötü videolar çekiyorsun. Hiç iyi olmuyor mu? Evet, bu da iyi bir video. Yani iyi gelen bilançoların videosu. Arkadaşlar ben özellikle seçmiyorum. Zaten birinci çeyrekte de söylemiştim. İkinci çeyrek bilançolar iyi gelmeyecek diye. Onu özellikle belirtmiştim yani. Belli iyi gelmeyecek diye. Çoğu şirketinde iyi gelmemiş. Ben rastgele seçiyorum. Ama çoğununki iyi gelmeyince sanki ben hep kötüyü seçiyormuşum gibi. Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. Bir de şöyle bir eleştiri var. Abi işte bu temettü verdi, sen bunu biliyor musun? Bedelli yaptı, sen işte bedelsiz verdi, sen bunu biliyor musun? Bundan haberin yok. Arkadaşlar bak, şurayı görüyor musunuz? Bakın.
Şurayı hızlı bir şekilde geçeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar bakın ne kadar bilgi var. Bak şu hızı görüyor musunuz? Bak dakikada saniyede 100 tane şey geçiyor değil mi? Bak buraya gidiyorum arkadaşlar. Böyle gidiyorum. Bak burada haybeye bir şey konuşmuyorum. Bu bilgilerin hepsini tutuyorum. Çeyrek çeyrek. Hepsini tutuyorum. Bak işin sonunda göreceksiniz. İşin sonunda göreceksiniz ben ne yapıyormuşum. Bakın arkadaşlar. Evet buraya gelelim. Şimdi arkadaşlar bak görüyor musunuz? Burada şirketlerin verdiği temettüler var değil mi? Bak hangi çeyrekte ne kadar temettü vermiş var. Bir. İkincisi buraya geliyorsunuz. Bak burada bedelliler var arkadaşlar. Bedelli, tahsisli, bedelsiz ne yapmışsa var. Yani burada haybeye boşa konuşmuyorum. Ben bunları yaparken bedelli, bedelsiz, tahsisli bunların hepsini bertaraf edip gerçekten şirket ne yapmışsa onu size söylüyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın dediğim gibi kanala da abone olun, bildirimleri de açın. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.